Güzel bir maç oldu. Öncelikle rakibimizi tebrik ediyoruz centilmence mücadelesinden dolayı. Grupta iki takım da daha önce çıkmayı garantilemişti bugünkü maçlara istinaden. Bizim hedefimiz belli. Birinci olup kayıpsız grubu tamamlayıp diğer grubun dördüncüsüyle mücadele etmek. Önümüzdeki haftaki bu maçı da alıp çeyrek finale adımızı yazdırmak istiyoruz. Bugünkü mücadeleden ve gösterdiği özveriden dolayı takımıma tek tek bütün futbolcularımı tebrik ederim. Çok güzel bir mücadele oldu. Güzel bir centilmenlik örneği gösterdiler. Bundan sonraki maçlarda aynı ciddiyette oynayıp yine yolumuza devam etmek istiyoruz. Kolay takım yok. Bütün takımlar artık hedefleri belli. Ama bizim amacımız bu turnuvaya giriş şartlarımız geçen yıl kaldığımız yerden devam etmek. Umarım bundan sonraki maçlara da galip gelir. Hedefimize ulaşırız. Şimdiden bütün rakiplerimize başarılar dilerim.
Amacımız gruptan lider olarak çıkmaktı. Bugün bu maçta onu başardık. Renksem takımına teşekkür ederiz. Çok güzel maç oldu. Bize morale de ihtiyacımız vardı. Keşke en başından böyle başlasaydık. Artık bundan sonra grup maçları bitti. Çok daha ciddi, çok daha hatayı affetmeyen maçlar başlıyor. Bunun bilincindeyiz, buna göre çalışacağız. Hocamın dediği gibi en baştan beri bizim amacımız belli. İnşallah bu sene daha iyi oynayarak şansımız da yanımızda olursa kupayı almak istiyoruz. Teşekkür ederim.
Sağ olun.